Başına doladım. 1, 2, 3.'ye geliyorum. Batıyorum. İkili trabzan çalıştırıyorum. 2 adet oldu. Tekrar 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8. yaparken diğer 4. de buradan girip ikili trabzan çalıştırmıştık. 5. motifi yaparken 1, 2 zincir çekiyoruz. Bu sefer geliyoruz buraya kitlemeye. Kitliyoruz. Şurayı ondan sonra sıkıştırıyoruz. Şuradaki ipi. Şurayı biraz